TOKİ, TOKİ dedikleri susuz mutfak susuz duruyor. Yatak odasının kapısı yok. Mutfak o de şeylerle eksik. Araları macun doldurmamışlar. Banyonun kapısı sanki teşindi takılmış, sıvasız, berbat, işçilik sıfır deniyor. Ben kaynakçıyım, kırk yedi yıllık esnafım. Tamam mı?
Kaç, kaç para masrafı var evin geçmek için?
Ya var icabında, vallahi başkanım üç ay çalı, şey, sigortalı e, maaşımı alırsam ya, bitirmem.
Sen ya...
Bitirmem. E ben gideceğim oraya. Çocuklarım her biri ayrı bir ilde. Oğlum Kıbrıs'ta, kızım Antalya'da, öbür kız, küçük kızım e, şeyde Muğla'da üniversite yüksek lisansı yapıyor. Baba dedi, dedi kalacak yerim yok, ben gideceğim yüksek lisans yapacağım. Baş tacı gidebilirsin. Ya dedim oradaki görevliye kardeşim ben çocuklarımı getireceğim getireceğim bana bu yol. E bekle on beş gün, bekledik on beş gün. Gittik geçen gün, bekle on gün. Dedim bak ben CİMER'e mi şikayet edeyim, valiye mi şikayet edeyim, kaymakamlığa mı şikayet edeyim? Ya bu konuda sizden istirhamımız, binlerce insan var orada mağdur, bizimle olun.
Evet.
Yardımcı olun. Neye at, imza attığımızı bilelim ya.
Anlatmış zaten her şeyi. Yani imza at. Daire istiyorsun. Hak sahibisin ama bir imza at. E neye atıyorum bir baksam? Yok yok. <laughs> Anahtar, anahtarla girecek bir ev henüz yok. Ee, evin ayrıca zaten hani TOKİ konutları yıkılmadı diyerek bir taraftan propaganda yapılıyor ama diğer tarafta teslim edilen TOKİ konutları ile ilgili içerisinde hala bulunan eksikler başka bir gündem. Ee, depremden üç yıl sonra konteynerde insan kalmamış olması gerekir diye düşünüyorsunuz değil mi? Yani plan propagandaya bakınca üç yüz altmış bin kişi hala konteynerlarda. Cumhurbaşkanlığı'nın verileri bunlar. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın yayınladığı e, iki bin yirmi altı tarihli yeniden imar raporu deprem bölgesindeki ekonomik ve sosyal sorunların hala devam ettiğini ortaya koyuyor aslında. Rapora göre yüz binlerce kişi konteynerlerde yaşamını sürdürüyor. İşsizlik oranları Türkiye ortalamasının çok ve çok üzerinde. Şimdi önce e, sayılar tam olarak vereyim. üç yüz altmış beş bin dört yüz elli beş kişi hala konteynerlerde yaşıyor. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın raporunda bu böyle çıkınca işte orada yaşayanları suçlu göstermek de Nagihanlara düşüyor. Nagihan ve gibilere düşüyor. Yani kendilerine bir konfor alanı yarattıklarını, para harcama refleksini kaybettiklerini, aslında hak etmedikleri halde bu konforu sürdürdüklerini, artık bir silkinip şöyle bir yaşamın içerisine girmeleri gerektiğini, burada iktidarı suçlayacak hiçbir şey olmadığını söylüyor Nagihan aslında. Özgür Özel dedi ya, İnşallah sen de aynı konforda yaşarsın diye.
Bu kişilerin üç yüz altmış bin dört yüz elli beş kişinin iki yüz yirmi üç bin yetmiş ikisi kentlerde, yüz otuz yedi bini kırsal alanlarda. Bakın hep böyle büyük şehirler, büyük şehirlerdeki sorunlar dikkat çekiyor ama kırsal alanda yüz otuz yedi bin kişi konteynerlerde yaşıyor. Toplamda iki yüz kırk iki konteyner kentte barınma sağlanıyor ve kentlerde yetmiş bin, kırsalda elli altı bin konteyner hala aktif devrede. En yoğun il, konteynerlerde yaşanılan en yoğun il yüz elli altı bin kişiyle Hatay. Daha sonra Malatya altmış yedi bin ve Maraş elli beş bin kişi konteynerlerde yaşıyor. Adıyaman'da kırk iki bin, Gaziantep'te yirmi bir bin kişi aynı şekilde konteynerde yaşamını sürdürüyor. Bu hani para harcama refleksini kaybetmişler <laughs> diyor ya. Peki bu insanlar iş bulabiliyor mu, çalışabiliyor mu? Gelir durumları nedir? Türkiye genelinde iş gücüne katılım oranı yüzde ellinin üzerindeyken deprem bölgesinde bu oranlar daha da altında. İşsizlik birçok ilde ülke ortalamasını aşmış durumda. Yani orada da aşılması gereken birçok